Bahçede içeri bırakıp geldiniz değil mi?
Vallahi zor, zor ikna ettik.
Değil mi? Nasıl geri gideceksiniz? Araç var mı geri gitmeye?
Bizim var, Doğan Bey'in var.
Doğan Bey'in var.
Bol güneyde var.
Amir Bey buyur. Amir Bey nerede?
altmış beş.
altmış beş yaşında.
Doğan Bey.
elli iki yaşındayım ben.
elli iki. İyi, şimdi Çatalçam'dan başlayalım mı? Kim Çatalçam'dan kim geldi?
Ben.
Tamam, Pembe Türkmen burada mı? Tamam. Fatma Sarıkurt.
O evde yok.
Özden Özkozanoğlu. Naile Göde. Muhtarın neyi oluyor? Öyle mi maşallah? Elif Çiz. Ha pardon, bu pekmezdi. Tamam, doğru. Şimdi pekmez diye geçelim. Elif Kılıç. Ha. Hüsnü Gürpınar.
Onu getirmeye gittim.
Geliyorlar efendim, köyden çıkmış. Hatice Moğol. Siz okuyabiliyorsunuz değil mi? İyi maşallah.
Belledik.
Soyadımızı yazıyor en azından kaymakam.
Harfleri yani bildiğimiz endiğimiz Arabi'yi belledik bari.
He. Telefonda telefonda telefonla arayabiliyor musun?
Tabii.
Arı yok canım.
Arıyor tabii ya.
Telefonu da alıyor.
Arıyor.
İnne vuruyor, innemizi de vuruyor harfler harfleriyle.
He.
O yeter bize. Evvel hiç bilmiyor. Çok faydası.
He.
Kim yapıyordu önceden peki?
Çocuklar yapıyordu önceden. Ama bu yıl inne şeye oldu olalı, kursa gittim gideli innemi ben yapıyorum. Ha, şeylerine bakıyor bakıyor. Şeker var.
Selver Büyüköztürk. Ünzile Şahin. Ünzile Şahin. Hocanın ismi?
Ahmet Değirmenci.
Ben tanımadım ya. Ama değirmencilerden.
Değirmen çeptiysen işte. Hasan Değirmenci var.
Benim cahilliğim ya, kaymakam da cahil olabilir değil mi?
Hasan Hasan Hasan
Evet. Şimdi bunları nerede halk eğitim müdürümüz? Bak. Ya çok güzel yazmış senin gelin ya.
Ona el yazısı gösterdim. Diğerlerine normal harfleri.
Ya çok. Amirim bu şeyle ilgili. He.
Yeni kadınlarla, yeni kadınlarla ta, t, t, yeni kadınlarla tanış.
Evet. Aferin ya. Helal olsun. Bir alkış ama ya. Gerçekten zor bir şey.
Çalışan öğrenci bir
Ya, yo yo. Gel abla sen.
İnsan yani sıkışıyor. Değil mi abi?
Dur.
Kaymakam Bey.
Evet.
Bu.
B, U, G, Ü. Bugün.
Aferin ya, aferin. Okuyan alkışlıyoruz bak. Hadi bakalım. Evet.
Gözlüğümü almamışım da ben de.
Şu, şu kısmı.
İ, E, Y, Y, G, I,
Evet.
İlçeye.
J, T, M, ilçe, M, İ, İlçeyim.
İlçeye geldim. Tamam, aferin, okudun. Bravo. Evet. Şuradan.
Abi,
Gün.
Hı hı.
abi ben şimdi şu an sıkı bir, bir iki dakika sonra.
Hava, hava, L, U, bugün hava bulutlu.
Bugün hava bulutlu, evet. Güzel, aferin ya.
P, D, B, U.
Bugün yok, çok iyi.
Bugün. Çok iyi.
İyi.
Bugün, bugün hava, Bugün hava çok iyi.
Tamam, aferin. Evet.
Ben bildiğimi de unuttum ya.
Sadece şuraya okusan yeter.
B, B, U,
Dur. Hı. Tamam.
B, U, ay şunu seçemedim gene.
G.
G, Ü, L, bugün, I, Ü, C, E, Y, E, yani bu da karıştı.
Birleştir. Heh. İlçe.
Tamam efendim.
Tamam.
Bunu çekiyor.
<laughs> Durun, sana mı gelinine mi kızına mı?
Kızına, kızına gel.
Kızına maşallah, tebrik ediyorum.
Sağ ol, Allah razı
Gitmeyin bir yere, fotoğraf çekileceğiz. Abla. İsmini unuttum ben ya.
olsun.
Hacer abla. Tencereye alıyorsun, baktın yok maşallah yani. E gel bir fotoğraf çekileceğiz ya. Tencereni de getir. Tencereni de getir. Tencereni de getir en son. Başkan Reis Bey buyurun. Çekileceğiz.
Kim var sırada?
Sırada ablam var. Bu ablam çok meşgul. Bir sekreter lazım telefonla.
Ama bu, bu, bu bunun yemeğinden istiyoruz, tamam mı?
Öyle mi?
Bunu yemeğinden istiyoruz ama tencere takımını. Hangi köyde? Tamam. Geleceğiz o zaman. Bozgün'e yakın.
Geleceğim, buyurun, buyurun gel.
Bozgün'e yakın geleceğiz, yiyeceğiz o zaman. Bunun yemeğinden ama. Ama ceviz meyez koyma kızına ha.
Lan hani nerede ya?
Ha. Peki Allah'a
Açlıktan bir deri bir kemik kalmış ya.
Çektin mi?
Maşallah kuraklıklar başladı değil mi?
Dört kişilik de biri bir gelmemiş.
Devam et.
Bu yaz yine, yaz yine bahçe çocukları yok siz tarladasınız ama. Ama kışın şu işini yapacağız.
Çok teşekkür ederim. Türkçe açıklamaya okuyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Öğretmenimiz de, kaymakamımız da. Gidip geldiğimiz yeri öğrendik.
Tenceresini de verelim hemen müdür bey.
Bu okulu
Verelim.
bu okumayı öğrettiği için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Diplomamızı aldık. O diploma için Kur'an kursuna da gittik.
Abla şöyle bir tarafta oturun.
Kur'an kursumuzda öğrendik Kur'an'ımızı.
Devam edin. Şurada da oturabilirsiniz. Bak bu tarafta da oturabilirsiniz.
Allah razı olsun.
Başla.
Şöyle, şöyle.
Okumaya öğrendim. Öğretenden, öğretenden Allah razı olsun. Kaymakamımızdan olsun. Herkesten Allah razı olsun. Öğrendik, gidip geldiğimiz yeri biliyor gayrı. İşte ne diyeyim, Allah razı olsun herkesten.
Hatice o.
Okula, okula gittim, kendime yoldaş oldum kadar. Okuma, yazma belledim, öğrendim, harfleri seçiyorum. Bindiğim arabada harfleri belliyorum.
Tamam. Neresi döndü? Gel abla.
Yolumu şaşırtmam.
Sınav, al, sınav yapayım mı size?
Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
He? Sınava gerek yok ya. He?
Öğretmenimiz de, hocamız da çok ilgilendi, çok belletti.
Zuhal abla Zuhal abla sen buraya gel.
Gelinin nereliydi teyze?
Gelinim de Rus kızı, Ukrayna, Ukraynalı.
Sen sen yanına gel hemen.
Gelinim de belledi, gelinim belledi diye ben daha sevineyim, daha memnun oldum.
Meryem abla.
Gelinin tenceresini de aldın mı?
Aldım.
He.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Müdür Bey ver.
Oldu. Sağ ol.
Şöyle şöyle. Abla bu da senin. Gel. Hocam sen de gel şöyle. Şöyle gel. Hocam siz de şöyle gelin. Değirmen. Sonra Tufan Paşa mı kaldı? Tamam. Gitmiyorsunuz bunlar. Makbule teyze değil mi? Tamam. Sonra yanlış aynı. Sade. Tamam. İnşallah. Pembe teyze tebrik ediyorum. Al bakalım. Birer tane tencerelerden alın. Bu cıncıklı mıncıklı hepsi aynı değil mi? He? Hepsi aynı. Siz şimdi öyle durun, ben sizin arkanızda orada şey yapayım, bir fotoğraf çekeyim. Hadi yolun açık olsun. Hadi, hadi yolun açık olsun. Sağ olun. Hadi.
Tamam efendim.
Böyle bakın tabii. İsim ne teyze? Tamam. Köye geldiği zaman ben muhtara söylerim. Makbule teyze tamam. Tamam inşallah. İnşallah. Sen yemek yapacaksın. Sen yemek yapacaksın.
Gücünüz rast gelsin. Allah zarar ziyan vermesin. Sağ olun, var olun. Kaymakamımızdan, milletinden, herkesten Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Müdürümüzden, öğretmenimizden Allah razı olsun. Kurban olayım, Allah zarar ziyan vermesin.
Şeyi, Allah razı olsun.
Kaymakamımızdan Allah razı olsun. Öğrendiğimizin için, enip bindiğimiz arabalarımızın için.
Yeni geldiğin arabaya biniyor.
Okutandan, öğretenden Allah razı olsun. Bin kat.
Ediyor. Yere destek olmuşlar okuyor. Dokuzda sıramızı mesela geldi miydi bilmiyorduk. Orada okuyor genişliği. Hepsini okuyor. Allah çok şükür, Allah razı olsun.
Bir şey aldığınızda ne yapıyorsunuz mesela alacağınız zaman?
Biliyor hepsini.
Önceden biliyor muydunuz?
Önce nereden biliyorduk? Önce ot gibiydik. Şimdi bayağı biliyoruz işte.
Sayesinde paraya öğrendik. Bindiğimiz arabaya öğrendik.
Buradaki toplantımız efendim.
Han yerindeki geldi mi ablamız?
Hani han yerine, han yerindeki teyzemiz de burada. Gülşen teyzemiz. Oraya gitti, oradan aldı geldi teyzemiz. Bursa Ulu Cami efendim. Rehberimiz eşliğinde bir, bir aktivite yaptık. Bize de yardımcı oldular sağ olsun. Bursa terörle mücadele ekiplerimiz. Emir Sultan'daki yerimiz burası. Tophane'deki yerimiz efendim burası.
altmış dokuz olması lazım. Bir küsuratı var. Biz orada sormuştuk bunun küsuratı neden? Normal standart yapmışlar. Bir de Atatürk'ün boyu kadar yükseltmişler. O küsuratı bir küsürlük kısım Atatürk'ün.
bir altmış sekiz, o doğru, o da geçti. bir altmış sekiz Atatürk'ün boyu da bir altmış sekiz dendi.
Evet.
Doğru, onu hatırladım ben, doğru.
Evet. O oradaki fark Atatürk'ün boyundan geliyor. Mesela orada küsuratı size söylemişlerdi. Herkes sorar ya niye hani küsuratı niye olsun, tam olsun, doksansa doksan veya yüz metre ise yüz metre olsun.
Evet.
Oradaki fark Atatürk'ün boyundan kaynaklanıyor.
Efendim burada bir şey söyleyebilir miyim? İsa abi.
Buyurun hocam.
Bir geri gelebilir misin abi? Bir dakika, tamam yeter, yeter, yeter. İleri, ileri abi, ileri, ileri.
O çocuk çocuk kucağında var ya.
İleri, bir saniye abi.
Evet.
Efendim e, burada biz orada e, Siirt grubuyla da karşılaştık. Şu an bir saniye bekle.
Evet.
Şu an e, çocuğun kucağında görmüş olduğumuz e, küçük kız e, bundan yaklaşık bir sene önce e, şehit olmuş, Diyarbakır Lice'de şehit olmuş bir askerimizin kızı Bilal Eman. E, kucağına alan öğrenci de Siirtli bir öğrencimiz efendim.
Orada bir kardeşlik gösterisi yaptı yani.
Evet, yani kesinlikle hani özellikle bu günlerde, yaşadığımız bu günlerde Türkiye'nin çok ciddi günlerden geçiyoruz.
Görüntüsü oldu.
Bizim Doğu'nun hepsi kesinlikle terörist değil. O vatandaşlar da bizim vatandaşlarımız. Ama maalesef Türkiye öyle bir oyuna geliyor ki işte bizim beklediğimiz kardeşlik tablosu aslında bu. Evet. Kız, Ana Kız Okuldayız kampanyası doğrultusunda tüm Türkiye'de olduğumuz gibi ilçemizde de programlarımız devam ediyor Halk Eğitim Müdürlüğümüz bünyemizde. Ancak yapmış olduğumuz takiplerde vatandaşlarımız buna çok fazla katılımı yoktu. Özellikle yaz aylarında tarladaki işler ve kış aylarındaki hayvancılıktan dolayı katılım yoktu. Müdür Bey'le yapmış olduğumuz görüşmelerde nasıl bu talebi artırabiliriz diye baktığımızda, değerlendirdiğimizde e, özellikle genç kızları için ve bayanlarımız için tencere takım seti uygun gördük ve kendilerine teflon tavalarla beraber bir set düzenledik. Bu seti eğer kursa katılır, başarılı olursa bayanlarımıza hediye ettik. Yapmış olduğumuz çalışma doğrultusunda toplam on dört merkezimizde kırk bayanımız katıldı. Hepsi başarılı oldu. Tencere setlerinden dolayı da kendileri de mutluluklarını ifade etti. Amacımıza ulaşmış olmak bizleri bir kere daha mutlu etti.
Tamam.
Kurslar doğrultusunda incelemelerimizde bu kursların ne kadar Türkiye çapında faydalı olduğu özellikle ilçemizde bir kere daha gördük. Özellikle yirmi üç yaşından seksen altı yaşına kadar katılan kursiyerlerimiz vardı. Özellikle gelin kaynana katılımları vardı. Bir tanesi bizim Doğanbeyli köyümüzden yabancı uyruklu bir gelin ve kaynana, ikisi okuma yazma bilmiyordu Türkçe. Beraberce katıldılar ve sertifikalarını beraberce aldılar. Bunun yanında duymuş olduğumuz söyleşilerimizde ilkokula giden kızıyla beraber annenin evde ders çalışmış olması bizleri bir kere daha mutlu etti. Ayrıca ev hayatında da bunun yaşanmış olması hem öğretmen arkadaşları hem bizleri bir kere daha onurlandırdı.